Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Altı Ulus Karahasan köyünden Nail Hoca Efendi'nin cenazesine geldik. Altı köyünden bir dostumuzun cenazesindeydik.
Estağfurullah an cemi'i ma harramallah. Estağfurullah an cemi'i ma kerihallah. Estağfurullah an cemi'i ma nehallah. Kavlen ve fi'len ve nadiren ve hatiyen. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Kıymetli dostlar, uzaktan ve yakından bu cenaze merasimine teşrif eden din kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizden Yüce Rabbim razı olsun. Niyetlerinizi kabul, amellerinizi makbul eylesin. Geçmişlerinize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Amin.
Kıymetli dostlar, lafımı uzatmadan cenaze namazı kılınmasına geçeceğim. Yalnız bir helallik alacağız inşallah. Daha az önce içeride Durmuş hocam, hani dün vardı, bugün var, bir de yarın. Yarın ne olacağı belli olmaz dedi ya. Güzel bir söz, güzel bir tespitte bulundu. Şu anda yaşadığımız zaman dilimi önemli. Daha dün gibi iki gün evvel merhum Nail abi ziyaret ettiğim, kendisiyle biraz hasbihal ettik. Rahatsız idi, yorgun idi, bitkin idi ve oran helallaştık, ayrıldık. Ve bugün de öğlen ruhunu teslim edip ahiret yolculuğuna çıktığı haberini aldık. Üzüldük. Tabii ki en fazla üzülen yakın akrabalarıdır. Ateş düştüğü yere yakar. Başta eşi muhterem hanımefendiler olmak üzere çocuklarına, damatlarına, kızlarına, kardeşlerine, sevdiklerine Yüce Rabbimden sabrı cemiller diliyorum. Başları sağ olsun.
Amin.
Sizlerden de Yüce Rabbim razı olsun. Üstadın dediği gibi anne rahminden geldik biz bu pazara, üç beş metre kefen aldık, döndük mezara.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Malda yalan, mülkte yalan, gel şu yalan dünyada biraz sen de oyalan.
Var biraz da sen oyalan.
Nerede ecdat, nerede ata? Hakka karşı yapma hata. Tabut denilen ağaç ata, binmemeye çaren var.
Binmemeye çarem var.
Dostlar, atalarımız gitti, ecdadımız gitti. Bir gün mezarı kazan mezarcının da mezarını kazacaklar. Bir gün bu cenazenin namazını kıldıran imamın da namazını kıldıracaklar. Bir gün bir başkasının arkasında hayır dua eden bu cemaatin de namazını kıldıracaklar. Özkuru mevtâkum bil hayır diyor Yüce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ölülerinizi hayırla yad ediniz. Hayırla yad olmak için şu dünyanın makamına, servetine, şöhretine, namına, malına, mülküne ve çok evladına kesinlikle güvenmesin hiç kimse. Hepsi burada kalıyor. Anne rahminden çırılçıplak olarak bu dünyaya gelen bir insanı ancak öbür tarafa giderken üç beş metre kefenle sarıp hiçbir malını mülkünü yanına koymadan gönderiyoruz, yolcu ediyoruz. Ameliyle baş başa kalıyor. Bizlerden şu anda musalla taşında bulunan Nail abinin istediği de güzel bir dua, hayır bir dua. Onun için ben şahsım adına diyorum ki Nail abi her Almanya'dan gelişinde mahallemde ikamet eder, camimizi ziyaret eder, şereflendirir, hasbihal eder, çayımızı kahvemizi yudumlarız. Yurt dışına görevli olarak gitmeyi Yüce Rabbim nasip etti. Bir gün yenge hanımı almış yanına, yanıma ziyarete geldi. yüz yirmi kilometrede. Ve geldiğim zaman hasbihaller yaparız. Köye gelir, köyden ulusa döndüğünde cemaatimiz olur. Hasbelkader görevde olmadığımız zaman, izinli olduğumuz zamanlarda bizim yokluğumuzu belli etmez, ezan okur, müezzinlik yapar, güzel sesinden akşamları ve yatsıları Kur'an tilaveti dinlerdik. Ben şahsen kendisinden razıydım. Yüce Rabbim de razı olsun inşallah. Kıymetli dostlar, kıymetli kardeşlerim, şu anda musalla taşında yatan, bizden hayır duası bekleyen kıymetli abimiz Nail Çalık'a, bu dünyada ödeşilmesi mümkün olmayıp da ahirete intikal etmiş bulunan bütün hak ve hukuklarınızı, komşuluk ve kulluk haklarınızı helal eder misiniz? Bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Allah rahmet eylesin.
Bu kardeşimizin bu dünyada, bu fani alemde mümin, muvahhid olarak yaşadığına şahitlik eder misiniz? Ve kendisinden razı mısınız? Yüce Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadetliğinizi, helalliğinizi ve rızalığınızı kabul buyursun inşallah. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râci'un. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, az önce okumuş olduğumuz kıraat olan Kur'an-ı Kerim'den hasıl sevabı hasreten merhumun ruhuna hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'i ve bu dünyadayken yapmış olduğu iyi ve güzel amellerini kabrinde enis ve arkadaş eyle ya Rabbi. Kabrini ravzetü miryazil cennet eyle ya Rabbi. Hufretü min huferi niran olmaktan masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. Münkereyni ahsan surette irsal eyle ya Rabbi. Münkereyni soracağı men Rabbüke, Rabbin kimdir? Ve ma dinüke, dinin nedir? Ve ma kitabüke, kitabın nedir? Ve men nebiyyüke, peygamberin kimdir suallerine kolaylıkla cevaplar vermesini kendisine tesir ve asan eyle ya Rabbi. Yevme la zille illa zilli buyurulduğu günde sevgili Habibinin Livel Hamd ismiyle müsemma sancı altında kendisini, bizleri ve cemi cümle ümmeti Muhammed'i haşr cem eyle ya Rabbi. Geride kalanlara sabrı cemiller, ecri ceziller, hayırlı ve bereketli ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Hasreten bu merasime uzaktan ve yakından teşrif edip, şurada hazır bulunan cemaat-i Müslümin'in de aba ve ecdadından ahiret alemine göç etmiş bütün ölmüşlerin rahmetine, merhametine muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bartın Ulus Karahasan köyünden Nail hocamızdan Allah rahmet ve mağfiret eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala.
Mekanı cennet olsun.